Oh, sabah olmuş ya. Bu hava ne böyle? Çok aydınlık. Bu ne? Dün bu ev yoktu. Kim bunu gelip yapmış? Elmas, zümrüt. Dur şuradan bir bak. Bir dakika, artık inanamıyorum. Bir gecede bu kadar şey yapabilen bir adam çok zengin olmalı. Bir de benim evime bak. Hiçbir şeyim yok. Adamın evinin her tarafı cam. Benim evimdeki pencereye bak. Neyse. Gideyim bari sigaramı içeyim de biraz kendime geleyim, yoksa bugün geçmez. Parka git.
Lan.
Efendim, buyurun. Buyurun bayım, siz kimsiniz? Yeni mi taşındınız buraya? <laughs> Yarram girme amına koyayım, video bozulacak.
Oğlum çok komik yapıyor amına. Tamam tamam gel. Gel.
Tamam, keseriz burayı, tamam.
<laughs> Bir daha Lan bir daha git gel keseceğiz orayı hadi.
Of, parka gideyim de bir sigara yakayım. Aa, bu yeni taşınan...
Lan
Aa, merhaba bayım.
gel buraya gel.
Yeni mi taşındınız buraya?
Gel buraya. Ben yeni taşındım da sen sen kimsin lan böyle burada takılıyorsun?
Ben bu karşınızdaki evde oturuyorum. Buraya da köprü inşa etmiştim köye gidip gelebilmek için.
La oğlum bu ev mi lan? Ev dediğim budur bu. Bak yağmur yağıyor, ıslanmayasın ha. Hadi. Hadi. Lan tamam gel la gel. Gel gel. Gel sana bir yemek vereyim. Acıdım gel. Al amına kodum fakiri.
Sağ, sağ olun. Bu çok güzel bir yemek.
Oğlum böyle se böyle sevap işi değil ya böyle.
Gelin misafirlik yap- olun isterseniz, evimde oturun beraber yiyelim.
Ya siktir lan amına.
Bu zengin çok orospu çocuğu bir zenginmiş.
Oh şurada da evimde oturayım.
Aa, zehirlendim. Orospu çocuğu zengin. Ah. Ah. Bir de soğuk hava. Yağmur yağıyor. Ne yapacağım? Neyse bari parkta sigara içeyim. Ne yapayım? Sport Life'dan çıktıktan sonra başka yapacak bir şey yok. Bu, bu yağmurda artık çakmağımın gazı bile bitmiş, yanmıyor. Yan artık. Aa, yandı sonunda. <laughs> Yaram. Yaram.
Bu kadar değil.
<laughs> Bilal siktir git sonra sen gel. Yağmuru, yağmuru durdur.
Tamam tamam. Hayır oğlum ben yağmur durduracaktım.
Yağmuru durdur.
Böyle daha güzel görünüyor tam yağmurun altında. Şey diyor ya çakmam yanmıyor. Tamam tamam dur. Sen orada devam et öyle böyle.
Tamam üç, iki, bir devam. Of. Tekel iki bin içmekten ciğerlerim çürüdü. Bu da son kalan paketim. Köye gitmem gerekiyor ama köye gidecek hiçbir...
Şey
Aa!
oğlum bu parkta bok gibi amına koyayım.
Bayım siz mi gel... Hey bayım! Bayım! Sigara ikram edeyim mi?
<laughs>
Yarram gülme.
Dur.
Bayım sigara ikram etmemi ister misiniz?
Ne içiyorsun birader?
Tekel iki bin içiyorum.
Oğlum o ne lan öyle?
Aa.
<laughs> Bir dakika beklesene. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Bak <laughs> öyle bekle dur geliyorum.
Biler birazdan ismini soracağım. İsmin ne olsun? Zengin.
Şey olsun.
Zengin amına koyayım ne olacak?
Dur.
Sen soracaksın senin ismin ne lan diyeceğim. Diyeceğim benim ismim de fakir.
<laughs> Aklı var çok güzel geldi.
Tam bu sahneyi baştan alıyoruz. Ben sigaramı tekrar şey yapıyorum.
Tamam.
Bekle. üç, iki, bir. Bir sigara içeyim bari. Ah çakmam. Çakmak yan artık.
Ya amına koyayım parka bak.
Ah şükür.
Bok gibi birader. Belediye mi yaptı bunu amına? Oo, çok.
Aa bayım siz mi geldiniz? Merhaba.
Ha ben geldim. Sen şu fakirsin değil mi?
Burası bizim Barbaros Parkımız.
Evet evet.
Sigara ikram etmemi ister misiniz?
Güzelmiş ya park. Efendim?
Sigara ikram etmemi ister misiniz?
Yok ama ben sana <laughs> ikram edebilirim.
Yani olur. <coughs> Tekel iki bin içmekten ciğerlerim biraz çürüdü.
Al, al bakalım ben sürekli bundan içiyorum.
Bayım. <laughs> Dur sus sus gülme gülme. Bayım.
Hiç beklemiyorsun değil mi?
<laughs> Bayım teşekkürler, bu yeni mi çıktı bu marka?
Ya her zaman vardı da işte adamına göre veriyorlar.
Bayım sizin isminiz neydi?
Turgut.
Aa Turgut çok güzel bir isimmiş. Evli misiniz?
Bir dakika.
Bu kadar büyük evde yaşıyorsanız evlisinizdir herhalde. Ev...
Kardeşim evliyim ama daha karımı görebilen ortaya çıkmadı.
Öyle mi? Yan- yanlış anlamayın, merak ettiğimden sadece.
Evet, evet.
Eşinizin ismi ne peki?
Oğlum sen niye benim karımı soruyorsun lan?
Öz- özür dilerim, özür dilerim Turgut Bey, çok özür dilerim.
He? Oğlum git git lan evine. Git lan.
Özür dilerim, özür dilerim. <laughs>
Ya şu fakirler de deli ediyor beni.
Arkadaşlar, bu yeni taşınan Turgut bana hiç iyi davranmıyor. Ah, o verdiği etten dolayı tuvaletim geldi herhalde. Ah, ah,
O- Aha bak buraya market açmışlar.
ah, oh, oh, ah.
Selamı... A- Kardeşim sen ne yapıyorsun orada?
Abi Turgut, tuvaletimi yapıyordum Turgut abi.
Şşş, tuvaletini yapıyordun.
Evet. Turgut ne yapıyorsunuz? Hayır, yapmayın lütfen. Lütfen, benim duş alacak yerim yok. Yapmayın, ne olur yapmayın. Ben ben böyle yaşamak istemiyorum.
Oğlum geç lan oraya.
Ben taşın.
Geç oraya geç. Oraya geç oraya.
Turgut Bey lütfen yapmayın.
Geç bakayım oraya.
Ne olursunuz.
Oğlum oraya geç.
Ama daha tuvaletimi yeni yaptım. Götümü silmeye peçetem yok. Toprakla siliyorum.
Allah.
Hayır.
Zengin fakirler mıydı?
Turgut Bey beni rahat bırakın.
<laughs>
Ne olur Hikmet abi yardım et. Hikmet abi. Siktir git yarrağım, önce borcunu öde amına koyayım.
Hikmet.
Hikmet abi sen de yapma bunu bana lütfen. Lütfen. Yapmayın.
Ya Hikmet bu, bu fakirler hep böyle şey mi? Lan o benim eve mi gidiyor?
Hayır. Hayır gelme, ne olur gelme.
Lan gel buraya.
Turgut Bey barışalım mı?
Oğlum sen benim sözüme mi geçiyorsun?
Size çiçek vereyim.
Barışmak mı istiyorsun?
Evet lütfen.
O zaman öp.
Neyi öpeyim? Hayır Turgut Bey ne olur yapmayın. Siz zaten evlisiniz, eşinizi aldatmış olursunuz.
Öp.
Turgut Bey istemiyorum. Bırakın artık beni. <laughs> Bırakın.
Öpeceksin. Bak çiçek oğlum benim evime çiçek dikemezsin. Ya neyse artık senin gibi fakirlerle mi uğraşacağım?
Ben evime gidiyorum.
Ben eve gidip uyuyacağım.
Evime gidiyorum.
Evime gidip uyuyacağım ben. Allah'ım sen bana akıl fikir ver.
Bu zengin çok kötü bir adam. Ondan intikamımı almalıyım. Aslında benim o yola giden yağmurdan kaçmak için yaptığım bir tünel vardı. O tünele gidip bunun eşini bulsam. Evet. Evet. Sen görürsün zengin. Görürsün zengin sen. Sen bana bunları çektirdin. Benim hayatımı bozdun.
Aa, aa Turgay. Aa, aa.
Benim o tünelim neredeydi?
Evet, tünelimi açmıştım buraya. Şimdi zenginin uyumasını beklemeliyim.
Aa. Devam et Turgay. Evet. Şahlan. Şahlan Turgay.
Hayır, burası yanlış tünel. Hayır, boğulacağım. Hayır. Hayır. Ah, çıktım. Oh, yanlış tünel.
Aa.
Hayır, zombiler geliyor. Hayır. Acaba zenginin eşi nerede? Ona tecavüz edeceğim. Çünkü zengin bunu hak ediyor.
Oo, bu, bugün de çaktım karaya bir posta. Ya Turgay senin gibisi var mı bebeğim? Var. Doğru.
Evet, şimdi zengin uyuyacak. Ve ben de onun evine girip onun karısını alacağım.
Neyse ya bu kadar karı değişimi yeter bugün.
Evet, kazdığım tüneli bulma zamanı. İşte bu. Üf, açlıktan da midem kazınıyor. Bu zenginin evinden acaba bulabilir miyim yemek? Evet. Burası, zengin burayı da kapatmış. Açtığım tüneli gördü herhalde. Ah, kırıl. Bu zengin evini niye bu kadar sağlam yapmış? Kırılmıyor. Hadi. Hadi. Hadi kırıl artık. Evet. Oha. Zenginin eşi bu muymuş? Evet. İs Bayan isminiz nedir? Turgay. Turgay. Turgay Hanım.
Ne oluyor lan?
Eşiniz uyurken bir şeyler yapmayalım mı? Ah. Ah. Dur, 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 dur. Ah, tabii zengin. Turgut seni böyle sikemiyor. on iki santimlik o minik çüküyle seni böyle sikebiliyor mu Turgut? Gel buraya gel. Gel.
Tur- Turgay sen misin?
O Turgut sikebiliyor mu? Hayır. Zenginin sesi bu, kaç.
Lan!
Hayır. Hayır.
Lan!
Hayır. Zengin.
Gel buraya. Sana Turgay'a ha.
Hayır zengin.
Oğlum Turgay'dan ne istedin lan?
Hayır ananı ölüyorum, dur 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 öl. Ananı sik. Ah.
Bak işte kanka burada hikaye bitti aslında.
Orada bitirmeyecektin.
Ben şimdi şey olayım, öldüm ya. Ya sabah olsun ya.
Ruh olarak mı geri geldin?
Hayır, sabah olsun yatağımda geri doğayım.
Tamam.
Bir dakika, o eşyalarımı alayım önce, teker ekibini falan.
Oğlum tekerleğim ben de gel onları al.
Onları hepsini bana geri at, yatağımda uyanayım tekrar, hepsi bir rüyaymış diyeyim.
At at.
Şu yağmur da dursun artık amına koyayım.
Gel lan fakir. Al şunu da.
<laughs> Ya yarrak.
Aa dur çakmağın da var. Al çakmağını.
Eyvallah birader. Fukara, fukara çakmak.
Kanka ama o şey parti yaptığım şey hiç beklemiyordun değil mi?
<laughs> Hiç beklemiyordum ama. Dur yatağa geri gireyim.
O sen Turgut'u öldürdün mü?
Öldürmedim lan, kaçmış mı?
Sike sike öldürdün mü hayvanı?
Biler dur. Şimdi şey yapacağım ben. Time set day'i çekiyorum, devam edeceğiz. Ben devam dediğimde.
Tamam.
üç, iki, bir. Ah! Uf, burada uyumaktan belim ağrımış. O gece bir dakika. Hepsi bir rüyaymış. Ah, gerçek zannetmiştim. Turgay diye bir kadın vardı. Çok güzeldi. Onunla ilişkiye giriyordum ama zengin beni yakalıyordu. Of. Şuradan baltamı, kazmamı, küreğimi alayım da biraz çalışayım bari. Gideyim ağaç keseyim. Hikmet abi günaydın. Yine geldi amına kodumun fukarası. Hikmet abi, ben şu an senden bir ricam olacak. Elmas kazma için ne istiyorsun? Senin paran ona yetmez amına kodumun fakiri, siktir git buradan. Hikmet abi sakin ol. Yani en azından taş kazma alsam. Hmm. Üç odun. Senin zaten borcun vardı. Üç tane daha odun getirsen onu sana veririm. Tamam, teşekkür ederim Hikmet abi. Bir sigara yakayım bari. Ay. <clears throat> Uf, şimdi o taş kazma baltam o kadar eski ki kırmıyor bile. O taş kazmayı alınca zenginin bir elmasını bile alsam bana ömür boyu yeter. Kendime yeni ev yaptırırım.
Hadi oraya yetişemiyorum. Şuradan bir odun daha kırayım.
Şu amına kodum fakirinden çok.
Hayır Creeper kaç. Kaç.
Hayır bu, buraya doğru geliyor. Hayır.
Creeper git. Uzak dur benden, patlayacak. Ah. Hayır, tuvaletimin yanından patladı. Hikmet abi, Hikmet abi. Ne oldu lan? Abi odunlarını getirdim. Şerefsiz, önümde sigara içmeye utanmıyor musun? Seyde mi söyleyeyim biraz? Abi özür dilerim abi. Tamam tamam içmiyorum vallahi içmiyorum. Abi burada odunlarını koyuyorum. Taş kazmayı aldım. Taş kazmayı ne yapacaksın?
Ee, Hikmet Bey.
Aa zengin merhaba.
Ee, Hikmet Bey sen bu dükkan için ne istiyorsun tam olarak? Hikmet abi konuşsana.
Hmm. Bu dükkan için istediğim bilemiyorum, sen ne verebilirsin bana?
Ben ne mi verebilirim? Ben bekaretimi verebilirim Hikmet abi. Hikmet abi nereye gidiyorsun bana?
Hikmet abi, Hikmet abi hayır gitme. Böyle bir teklifi kabul etmiş olamazsın. Sana mı soracağım, hayatımdaki mutluluğu buldum. Hikmet abi.
Neyse o, o Hikmet'ten dükkan aldım. Artık buraya ben işletiyorum. Şu karşıdaki ev de benim.
Zengin. Zengin.
Ben seni bir yerden hatırlıyor gibiyim.
Zengin dün karşılaşmıştık, bana sigara vermiştin.
Ha, olabilir. Biliyor musun dün gece rüyamda gördüm seni.
Ne yapıyordum?
Biraz garip bir şekilde ama. Evet evet. Hadi git bakayım şimdi.
Ben de rüyamda sizi görmüştüm.
Tamam uzatma lan.
Tamam özür dilerim, özür. Bu arada benim ekmeklerim bayatlamış zengin.
Allah.
Bana yemek verebilir misin?
Ha, dur bakayım bir çantama. Çantamda şöyle iki tane şey, şey buldum. Tavuk butu buldum ama birazcık etleri vardır bunların. Bir sıyır bakayım dişlerini.
Ah dişlerim, ama bunda hiç et kalmamış. Sat, ne bana beni bana satabileceğiniz bir yemek yok mu?
Tamam hadi bakayım hadi uzakta biraz kemir. Hadi. Hadi. Oğlum sana var ya hiçbir şey. Git lan buradan.
Tamam tamam zengin, özür dilerim.
Allah'ın kitap.
Oo, zenginin teknesine bak. Acaba bir tane içinden para alsam bana yemek verir mi? Zengin herhalde tuvalete gitti. Dur. Zengin zengin tuvaletini yaparken ben de onun teknesinden bir şeyler alayım.
Ya dur bir eve gidip para getirip geleyim ya.
Oo, acaba zenginin sandığına... İnanamıyorum. Buradan herhalde biraz elmas, biraz ay, hızlı hızlı hızlı. Birkaç tane yeterli, fark etmez bile. Kaç?
Lan. Lan. Şşş.
Efendim, efendim, efendim zengin.
Alo. Bak buraya bak. Sen ne aldın benim teknemden? He?
Teknenize dokunmadım, sadece uzaktan incelemek istedim.
E? E?
Benim hiç hayatımda öyle bir teknem olmadı.
E? E?
Gerçekten bir şey almadım.
Aşağı in aşağı. Aşağı in.
Gerçekten bir şey almadım.
Aşağı in. Ba- bana
Gerçekten bir şey almadım. Bana inanmıyor musunuz? Teknenize bakabilirsiniz. Zaten bir sürü eşyanız vardır. Ne yapacaksınız? Bakın teknenize, bir şey almış gibi mi görünüyorum?
sen bana mı vurdun? Sen bana mı vurdun?
Hayır, vurmadım. Sadece bana canımı acıttınız.
Şimdi senin tuvaletini de, evini de.
Hayır, hayır, hayır. O tuvalet için ben çok emek verdim. Gidin buradan.
<gasps> Yatağa bak. Amına kodumun fakiri. <laughs>
Ne oluyor? Ne oluyor?
Fakirdin, artık evsiz birisin.
Hayır.
Siktir amına koyayım.
Hayır, bu hayatımın en kötü günü. Hayır. Hayır. Barbaros Parkı'ndaki bankta yatmak zorundayım.
Artık aramıza köprü de yıkıyorum. Aramızda köprü falan da yok artık.
Sen görürsün zengin.
Sadece benim malikanem var.
Sen görürsün zengin. Bugünü salıncakta oturarak geçireceğim. Gece her şeyi görürsün. Senin evine girip eşyalarını alacağım. Uf. Bu banklar rahat mı? Bu gece burada yatayım biraz.
Hey dostum, selam.
Aa, merhaba.
Ee, me- merhaba. Ben şu karşıda oturan adamın sahibiyim de. A- Babamın adı Turgut. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim ben de. Ya babam yavşak gibi davranıyor, arada bir topluğu tutuyor da kusura bakma.
Ama babanız evimi yıktı. Bu gece burada kalacağım. Belki babanızdan habersiz bodrumunuz falan varsa orada kalabilir miyim bir süre? Sa-
Ee, şey yani aslında bunu nasıl söylesem bilmiyorum ama
Bakın param var. Biraz sadece biraz kalacak bir yer ayarlarsanız.
hmm,
Bir, bir elmas blok versem.
yani sizin adınız neydi bu arada?
Adım mı? Adım Eren.
Ya Eren, yani yanlış ama senin paran bize yetmez aslanım.
Ama siz bana iyi davranırsınız diye düşünmüştüm.
Ben hemen ablamı çağırıp geleyim bir dakika.
Peki ya.
Hatta, hatta annemi çağırıyorum, bekle.
Tamam, geliyorum, bekliyorum. Of, yoksa annen rüyamda gördüğüm gibi biri mi? Öyleyse. Karnım acıkmış ya. Bari evimden kalan yemeklerden birini alayım. Aa, aa o kadın.
Ay fakir. Fakir. Şş, bak buraya bak. Eren.
Hanımefendi bir saniye, iki saniye bekler misiniz? Geliyorum. Şuradan son kalan ekmeklerimden yiyeyim bari.
Eren. Yanıyorum. <laughs> Söndür beni.
Yoksa Gözde sen misin?
Yanıyorum. N-
Rüyamda gördüm seni.
Ne kadar para istersen veririm Eren. Yeter ki, yeter ki benim ol. Al, al bütün paralar senin olsun.
Ah. Senin para vermene gerek yok. Ben sana istediğin her şeyi bedava da yaparım. Beni takip et.
Lütfen.
Beni takip et.
Peki nerede yapacağız?
Hikmet abi dükkanı boşaltmıştı. Herhalde kocan da şu an ortalıkta yok. Gel benimle.
Sen de benim mi boşaltacaksın? Evet, kapat oraları, görmesin.
Evet, geç içeriye.
Turgut görmesin.
Geç geç. Turgut göremez zaten. Turgut'un son göreceği şey benim dimdik olan yarrağım.
Hadi döşe bana Eren.
Evet. Dön arkanı. Dön arkanı. Ah. Ah. Hayatımda böyle dar bir amcık sikmemiştim.